Elazığ Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler asfalt sezonunun başlamasıyla birlikte Kazım Karabekir Caddesi'nde yol yenileme ve genişletme çalışması gerçekleştirdi.
Elazığ Belediyesi ulaşımda konfor ve kaliteyi artırmak için şehrin farklı noktalarında asfalt serim bakım ve onarım çalışmalarını sürdürüyor. Elazığ Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Kızılay Mahallesi'ni çevre yoluna bağlayan Kazım Karabekir Caddesi'nde yol yenileme ve genişletme çalışması gerçekleştirdi. Trafik yoğunluğunun her geçen gün arttığı Kazım Karabekir Caddesi'nde bin iki yüz metre uzunluğunda, yirmi beş metre genişliğinde, iki gidiş iki geliş olmak üzere toplamda dört şeritli olan yolun yapım çalışmalarının yüzde doksanı tamamlandı. Belediyeye bağlı ekipler bin iki yüz metrelik yol güzergahı üzerinde M P T ve asfalt serim çalışmalarını tamamlayarak vatandaşların hizmetine sundu. altı yüz metrelik yolda ise çalışmalar devam ediyor. Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada şehir genelinde yol yapım ve yol genişletme çalışmalarının devam ettiği belirtilerek Elazığ Belediyesi olarak asfalt sezonunun açılmasıyla birlikte çalışmalarımıza hız verdik. Vatandaşlarımıza daha kolay bir ulaşım imkanı sunmak için şehir içi bağlantı yollarını güçlendiren ve mahalleler arası yeni bağlantı yolları açan belediyemiz asfalt sezonunu en iyi şekilde değerlendirecektir. Kazım Karabekir Caddesi'nde gerçekleştirilen yol yapım çalışmalarının tamamlanmasıyla birlikte vatandaşlarımız daha güvenli ve konforlu bir şekilde gidiş geliş sağlayacaklardır denildi.